Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.
Fenerbahçe'de transfer hareketlendi. Uçaklar bir bir İstanbul'a iniyor. Kalesini yıllardır Manchester City'de forma giyen Ederson Moraes'e emanet etti Fenerbahçe. Sarı lacivertliler bu transferle birlikte hem ligdeki hem de Avrupa arenasındaki iddiasını bir üst seviyeye taşıdığının sinyallerini verdi. Tüm dünyadaki kalecilik anlayışını son dönemde yeniden şekillendiren Ederson bundan böyle Fenerbahçe'nin başarısı için mücadele edecek. Ederson Moraes'i inceleyeceğimiz 100 saniye videosu hazırsanız Kısa Paslar'da başlıyor. Ederson Santana de Moraes 17 Ağustos 1993'te Brezilya'da dünyaya geldi. Ailesinin maddi durumu iyi değildi ve o da pek çok çocuk gibi çareyi futbol oynamakta buldu. Çocukluğundan beri lakabı Boğa'ydı. Çünkü karşısına çıkan tüm engellere bütün gücüyle saldırmasıyla ünlüydü. Potansiyeli erken fark edildi ve 17 yaşında Portekiz devi Benfica'nın altyapısına transfer oldu. Fakat bir sene sonra Ribeirao'ya, oradan da Rio Ave bonservissiz olarak gönderildi. Ederson ilk çıkışını burada yaptı ve 2015'te yeniden Benfica'ya 500 bin euro karşılığında imza attı. Bu seferki serüveni ilkine kıyasla rüya gibi geçti ve genç kaleci adını tüm dünyaya duyurdu. Ancak onun kariyerini ve genel kalecilik anlayışını değiştirecek olan hamle 2017'de Manchester City'ye transfer olmasıydı. Brezilyalı file bekçisi 40 milyon euro bonservis bedeliyle 2001'de 53 milyon euro karşılığında Juventus'a giden Buffon'dan sonraki en pahalı kaleci olmuştu. Guardiola onun ellerinden çok ayağına güvenmişti ve aradığı 11. oyuncu Ederson'du. Ederson City'de geçirdiği 8 sezonda kaleciliğin sadece kurtarış yapmaktan ibaret olmadığını tüm dünyaya gösterdi. O takımın ilk oyun kurucusu, savunma arkasına atılan toplar için bir libero ve kontratakları başlatan ilk pasın sahibiydi. Bu süreçte 6'sı Premier Lig, bir de Şampiyonlar Ligi olmak üzere toplamda 18 kupa kazandı ve Guardiola'nın vazgeçilmezi olacak kadar önemli bir parça haline geldi. Yıllar boyunca takımdaki çoğu isim değilse de o yerini kaybetmemişti. Peki Ederson sahaya ne getiriyor? O bir kaleciden çok daha fazlası. Bunu söyledik. 60-70 metrelik nokta atış pasları dünyanın en iyi ayaklarına sahip isimleriyle yarışır düzeyde. Rakip baskı yaparken ona atılan bir geri pas bir risk değil, bir hücum başlangıcı oluyor. Bu da takımın geriden oyun kurmasında büyük bir kolaylık sağlıyor tabii ki. Kalesini terk edip bir stoper gibi pozisyon alması ve ceza sahası dışına çıkarak tehlikeleri başlamadan bitirmesi onu eşsiz kılan özellikleri arasında bulunuyor. Bu da takımın savunmayı daha ileriye kurmasına olanak sağlıyor. Bunların yanında birebir pozisyonlardaki soğukkanlılığı ve güçlü refleksleriyle de güven veriyor. Elbette bu kadar riskli bir oyun stilinin getirdiği dezavantajlar da var. Ederson'un aşırı özgüveni zaman zaman onu hatalı paslar vermeye veya kalesinden gereksiz çıkışlar yapmaya itebiliyor. Bunlar da en kritik anlarda takımının gol yemesine neden olabiliyor. Bazen en basit şutları bile Ettirmesi eleştirilse de oyunun geneline olan katkısı bu riskleri gölgede bırakıyor. Fenerbahçe sadece bir kaleci değil, tüm takımın oynayış şeklini değiştirecek bir oyun lideri transfer etti aslında. Ederson Fenerbahçe savunmasını biraz daha ileriye taşıyacak, stoperleri rahatlatacak ve hücumcuları her an gol pozisyonuna sokabilecek bir kaleci. Peki sizce Ederson Fenerbahçe'nin oyununu bir üst seviyeye taşıyabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.
Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.